Arkadaşlar merhaba. Dünyanın en iyi günlerinden birindeyiz şu an. Messi Arjantin'de Dünya Kupası'nı aldı. O kadar mutluyum ki anlatamam. Zaten büyük Messi'ciyim biliyorsunuz. El mejor Messi, el mejor de jugador de futbol. Bir şeyler. En iyisi kupasını aldı. Futbol Messi olan borcunu ödedi. Çok iyi oynadı. Maçta zaten. Kral yani. Yani ben böyle bir şey görmedim. Zaten GOAT kim diye tartışmıyordum. Şimdi daha da tartışmıyorum. Ya inanılmaz mutluyum. İnanılmaz güzel duygular içerisindeyim. Bayağı keyfim yerinde. Şimdi on tane W L maçı yapacağız. En son yedi win üç loss'ta bıraktık. Kadroda bir değişiklik yok. Bunu da oynatabiliriz bu arada. Çok iyi kart olmuş. doksan bir defans falan var. Romero'yu inanılmaz beğendim bu arada. Yani herif ne kadar iyi oynuyor oğlum. Arkadaşlar Di Maria'nın kartı gelmiş. dört weak foot. Oğlum bu kart bayağı iyi lan. Ne kadar bu? Çok çok ucuz lan bu kart. Arkadaşlar bu kart yapılır gibi. Bu kartı yapacağız. Ama hangi Allah'ın kuluyla kimi alacağız tabii onu bilmiyorum. Karşı takımın kadrosu Modric, De Bruyne, Ronaldo, Puskas. İlginç bir orta saha yani. Gol be. Dembele. En çok da kimlere? Neyse dur şu golü atayım. Gol. Go. on altı numara Go. Bursa'ya selam yolluyor. Boufal. Gohu. sekiz üç. Sikeyim ya. Abi her geldiğini gol attı herif ya. Oğlum herif ne kadar iyi kaydırdı kaleciyi ya. Biliyordum kaleciyi kaydıracağım.
Biraz da biraz da anı yaşa. Bak yine sikeceğim seni ya.
Vallahi kötü oldu ya. Hiçbir numarası yoktu Mehmet. Dili büyüğün. Adam Di Maria'yı yapmış ya. Çok iyi kart gibi duruyordu yani en son. Boufal. Çok iyi paslaşma be. Sihirli parmaklar.
Kanka bu gol çok sıç, sıçış bir gol ya. Pozisyon vermediğim maçta kırk beş artı bir boost'uyla gol yedim abi. Oğlum offside yok muydu ya? Ya öf, sıkıldım ama ya şunun yaşanmasından. Oğlum çok iyi gol be. Vurdum vallahi direkt, hiç şey yapmadım. Kanka ağzına sıçayım, ne kadar kötü vuruyorsun ya. Govu amına koyayım ya. Anasını siktin maçın ya. Gerizekalı herif ya. Dümdüz şut çek dedik, kalecinin üstünden topu attın ya. Kanka siktir git ya. İçimden geçti herif ya. Abi vallahi yok ya beyler. FIFA falan yalanmış biraz ya. Saçmalıktı bu, bayağı saçma bir goldü çünkü. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Benim oyuncularım benim oyuncularımı itiyor ya. Oğlum bu ne be? Kaleci elini aldı sanıyorum. Çekilmeye çalışıyorum. Top De Jong'da kalıyor ya. Oğlum ben böyle bir oyun görmedim ya. Oğlum bu kadar mı bana yani şey yaparsınız ya? Bir bok yapmıyorum yani. Adama boş kaleye gol attırmak için iki pozisyon denediniz. Atamayınca da şimdi penaltı veriyorsunuz ya. Amına koyayım ya. Adam gibi vur be. Adam gibi vur be. Ya kanka ya. Abi kanka ya. Kanka ne faulü ya. Sallıyor. Yalan dolan her şeyi zaten faul veriyorsunuz ya. Bolu Spor'la oynuyoruz bu sefer de. Bravo be. Döneceğimi düşüneceğini biliyordum.
Kanka çok cacıktan goller yiyoruz ya. Hani o kadar yani şey yenmemesi gereken goller yiyorum ki. Sinirim bozan tarafı da o ya. Bravo Bufal. Bravo. Bye bye. Go be. Aferin oğlum. Vallahi bence kötü oynamıyorum da biraz. Amacı olmayan grup İlker on dört. Aug aug aug. Kunde, Van Dijk, Kessie, Thiago, Schweinsteiger, Dalglish, Vinicius falan filan. Defans hattı ve kalecisinden sadece bir kişi farklı benimki. Kanka ne yapıyorsun Van Dijk? Niye etrafında döndükten sonra atıyorsun o pası ya? Kanka Van Dijk ne yapıyor oğlum? Bravo. Allah cezamı versin. Allah cezamı versin istediğim adama geçebiliyorsam. İstediğim hiçbir şey yapamıyorum. Bravo be. Of çok da kötü vurmuştum ya. Bravo Dembele. Yes be. Bir sik yok lan. Oğlum senin amına koyayım ya. İlk topa geliyorum ya. Abi ilk topa geliyorum yine penaltı veriyor ya. Ya inanamıyorum böyle bir salağa. Yes be. Yes be. Kanka Van Dijk falan var ya, hikaye amına koyayım. Ne salak hatalar yapıyor ya. Kırmızı mı cidden amına koyayım? Salağa bak. Bitmiş maç zaten. Püf.
Aynen bro. Kazanırsın bro. Bu maçlık Roberto Carlos oynayacak. Öyle bir karara vardım. Maçı kazanırsam kalan tüm maçlarımda Mbappe oynatacağım. Acayip kötü bir gol yani. Acayip kötü bir gol. Üf, oğlum ne kadar iyi vurdu be. Üf, tamam öyle öyle pas atarsan golü yersin yani. Kanka bayağı iyi gol attım be. Yok oldu yani herif orada. Oğlum herifin attığı goller o kadar kötü ki hani inanamıyorum oğlum attığı gollere bazen. Herif dört gol attı oğlum. Govu dört gol attı, dört. Çık kanka. Ren. Fener saplamıştı bunlara. Tomori Kim Min-jae Vieira yapmış kırk maç. kırk token toplamış abi adam. Hasta. Bu kalenin ortasına gitti. Sen kalecisin. Bunu tutamadın. Tamam. Of abi çok iyi orta açıyorum ya. Çözdüm kanka ben bu korner işini. Güzel gol. Güzel gol. Senin ağzına sıçayım Mbappe ya. Bitirmiştin oğlum maçı ya. Bravo be.
Oh be. Evet. Son iki maç. Bu arkadaşı stopere çektim. Romero. Kral beş beş. Dünya şampiyonu oldu. Çok da iyi oynadı bu arada Romero. Helal olsun. Bakalım nasıl performans sergileyecek stoperde Van Dijk'ın yanında. Full Metal Squad. Oğlum herifin stoper attı aynı amına koyayım. Benimkini gösteriyor sandım. Kanka bu çok kötü bir gol ya. Neymar, Neymar, Neymar. Govu be. Govu be. Güzel oynadık be. Govu. <laughs> Ha ha ha. Yaşasın kötülük. Çıksana kanks. Evet, son maç. Zbat. Tunuslu olabilir. Aha. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kardeşim sen o Ronaldo'yu niye yaptın acaba? Ben onu düşünüyorum. Oğlum çok komik ya. Adam kaçırsa bizimkiler atıyor. Burada çok büyük sıçtım az önce golde. Arkadaşlar vallahi şu player switch işi olmuyor ya. Hem geç geliyor hem istediğim adamı alamıyorum. Müdahale de ıskalıyorum falan, bir şeyler oluyor. Yapamıyorum yani. Gerçekten yapamıyorum. Uf, haydi beyler. Kanka bak yemin ediyorum adam değiştiremiyorum. Zaten pingim çok yüksek. Aptal aptal hareketler yapmayın, tamam mı?
Oğlum çok iyi kanka bu herif ya. Gerçekte de dünyanın en iyi şeyi yani direkt şu an. En iyi oyuncusu güncel de. Messi babamın takımı çok hazırdı o maça ya. Hadi be. Kanka çok iyisin be. <laughs> Mbappe bebeğim, Mbappe. on dört yaptım be. Oğlum sıfır üç başladım lan bu haftaya. sıfır üç sıfır üç. Mbappe şovladı bu arada yani. Arkadaşlar gerçekten Mbappe ne kadar iyi? Ne kadar iyi? Hani bu kadar iyi olmamalı yani. Bu kadar iyi olmak normal bir seviye değil. Çok iyi oldu bu. İyi para geldi. Şunları da açalım bir keyiflenelim. Oo! Oo! Ben saygıdan bunu alırdım. Ama Thiago <laughs> Silva'yı alacağım. Çünkü basmam lazım bir şeye. Rodri gel. Ver be. Oh. Tamam abi, Thiago Silva gayet iyi. Bize bu paketler niye gerekli? Çünkü seksen sekiz çarpı şeyi yapacağız arkadaşlar beraber. yüz K'yı açalım. Ya ayıp lan. Kanka ya. Abi bu ne ya? Abi yüz K'dan Berardi vermek yani küfür et kanka bir dahakine. Hadi ya. Şundan iyi bir şey ver be. Oğlum oha. Bir dakika. Bana Ultimate Pack'ten seksen ikilik oyuncu mu verdi az önce sadece? Ben bu ka bak yani çok fazla yani bu oyunda çok şey görüyorum. Bu kadarını da görmedim. Bu kadar kötü bir paket açmadım ben ya. De Jong. Bende daha iyisi var. Bayağı şok oldum açıkçası. O kadar kötü bir şey verdik yani şok oldum. Çok kötü bir şey gelse de umurumda değil. Hiç umurumda <laughs> değil. Çünkü Messi Dünya Kupası'nı kazandı arkadaşlar. Benim için artık yeni bir taraftarla, artık yeni bir oyuncuyla imzalamam lazım. Evet açıyorum. Açtım. Hadi be oğlum. Aa! İyi mi? <laughs> Bilmiyorum, iyi mi? Stoichkov. Eh. İyi herhalde kanka, ne bileyim amına koyayım. dört üç. Medium medium. İyi abi koy kadroya takılır. Neyse arkadaşlar uzatmıyorum. Bayağı bir uzattık çünkü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler dilerim. Bay bay. on dört win yaptık ve keyfimiz oldukça yerinde.